Nasıl geleyim kızım? Gelemem ya. Vallahi gelemem. Ensemde boza pişiriyorlar ya. <laughs> Ayrıca bu aralar çok yorgunum. Hiçbir şeye yetişemiyorum Tülay. O zerrin çaçaronuna söyle, her lafa karışmasın o. O kendi yaşına baksın. Geri zekalı. Tamam, hadi, tamam kapat, kapat. Oo, maşallah, maşallah. Tatlı rüyalar. Bize bir sürü laf ediliyor ama.
Günaydın Sayın Çakalar. Ne kadar güzel bir gün. Çay içer miyiz?
Tünaydın. Biz de zannediyoruz ki reis sabah erkenden işe geliyor. Geliyor da ne oluyor? Şirket yatakhaneye dönmüş. Kreş mi lan burası? Ha? Öğle uykusu mu uyuyorsun?
Sadece on beş dakikada uyuyorum. Power sleep. Değil mi ustam?
Evet, power sleep.
O ne lan? Herkes biliyor, bir ben mi bilmiyorum?
Güç uykusu. Veyahut benim tabirimle turbo şekerleme. Günde bundan beş tane yapınca gece üç saat uyku yetiyor.
Gece üç saat mi uyuyorsun? <laughs> Vampir misin lan sen?
Değilim. Meşgul insanım. Dün akşam dokuzda buradan çıktım. Şantiyeye baktım, anneme gittim, balkonunu boyadım, eve döndüm. Belgeselimi seyrettim, beşte yattım. Sekizde kalktım, sekiz buçukta halı saha maçına gittim. Saat dokuz buçukta işimin başındaydım. Doğru mu usta?
Doğru.
Üç saat uykuyla
Gün içinde uykun mu geldi? Bırakacaksın kendini. Saatin on beş dakika sonraya kuracaksın, kestireceksin. on beş dakika sonra filiz gibi, oya gibi, tomurcuk gibi kalkacaksın.
belli suratından. <laughs> Vallahi oya gibi, tomurcuk gibi, filiz gibi. Maşallah, maşallah. Ya reis bir çay verecektin vermedin ha.
İyi çay yok, bitti. Memleketten gelecek.
Git al köşeden bir paket.
Yok, özel gelecek bana ya yarım saate. Olmadı bir, en kötü ihtimalle iki saate gelir garanti. O gelene kadar çay may demlemem.
Allah Allah. İyi bekleriz tamam.
Ne oldu sana böyle ya?
Bekle bekle memleketten çay gelmedi.
E ne olacak ki? Neydi senin dalga? Turbo şekerleme. Yap on beş dakika ayıl. Gerçi ben pek beceremedim onu ya. İki gün yaptım. Üçüncü gün Nur Hayat'la tapuya birkaç ev falan almaya gittik. Tapuda dört saat uyuyakalmışım koltukta.
Kuru kuru turbo şekerleme olmaz. En az saatte bir bardak kahve çay içeceğiz. Vücut dayanmaz, bayılır, uyur kalır.
Ama sen söylemiyorsun ki bunu insana.
Öyle mi?
Sen Selahattin'e söyledin mi bu çay kahve işini?
Yok.
E kafeini bıraktığı anda o da bir yerde saatlerce bayılıp uyuyacak yani.
Garanti.
Ya niye verdiniz ya güzelim makinayı şimdi? Çay kahve yok mu yani şimdi? Gülistan pazarcılığa başladı anladık. Kaynana nerede kaynana?
Modern dans kursunda.
Eyvah başımıza taş yağacak. Vallahi başımıza taş yağacak beklemedeyim. <laughs> Ee, Eylem, sende e, çay demlemek gibi, kahve pişirmek gibi şeyler e, var mı?
Sence?
Ha, anladım. O zaman ben e, birkaç saat e, şantöze gideyim. E, Şantöz? Ne şantözü ya? <laughs> Şantiyeye diyorum gideyim, orada içerim çayımı, kahvemi. Allah.
Çok özledim be aşkısı.
Ben de özledim, gel gel. Canım benim. Yerim seni, yerim seni.
He? Niye?
Ya bu aralar benim üzerimde bir bitkinlik var ya.
Ben de de.
Ah, Lodos'tan herhalde.
Kesin.
<laughs> Toplam bir saat vaktim var. Sonra eve gideceğim. Yalnız bir on beş dakika kestirirsek <laughs> kendimize geliriz.
He. Tamam hadi.
Hadi gel.
Gel. Ay dur şunu.
Gel.
Hepsi.
Ha, evet.
Hadi hadi.
Gel gel.
Ha.
Gel gel seni yerim ben. Gel seni yerim ben.
Ay ay. Üzüyorum vallahi.
Gel.
Al azıcık yat işte. Oh.
Ay.
Rıza? Dokuz buçukta. Ne var ki sizin evde? Ya ben bir arkadaşıma gidecektim. Konu ne? Abimin ne işi var ki? İş güç mü arıza mı var? E iyi peki madem. Bir on beş yirmi dakika uğrarım bu kadar ısrar kıyamete. Tamam. Öptüm, görüşürüz.
Oo, bende de vardı aynı illetten. Moda meraklısı olduğum için ama terapi şart.
Yok, benim o kadar değil. Ben gerek görmüyorum da.
Bayağı bir müptelalık var, evet. Şu anda bile yeni neler var diye bakasım var.
Ciddiye alın. Hemen Zerrin'e gidiyorsunuz şu an.
Yok, ben şey yapmayayım. Zaten geç oldu. Olmaz bu saatte.
Saat daha erken ne var? Yarım saat. Net halleder.
Ha, yok gerçekten gerek. Ben şey yapmayayım çünkü benim komşum olmaz. Ben başkasına bakarım. Ben...
Zerrin'den iyi terapist yok. Yarım saat yakın zaten şurası. Adresi yazıyorum. Şu an gidiyorsunuz, ben arayacağım onu.
Yok gerçekten ben başkasına bakarım. Tamam ol.
Hatırım için gidin. Aydınlığa kavuşun. Zerrin inanılmaz bir terapist. Vallahi bir daha konuşmam, evinize de gelmem.
Ama Bünyamin Bey olmaz ama şimdi neden öyle dediniz ya? Ha, yakınmış da gerçekten. Yarım saatse... Ha. Zerrin Hanım ofisinde midir şu an?
Şu an arıyorum, buralardadır, değilse de on dakikada gelir. Siz önce giderseniz anahtar posta kutusunun üstünde, alıp içeri girin, oturun, bekleyin. Yürümeye başlayın, hop çıktınız siz.
Vallahi yapayım ben. Emrivaki de oldu şimdi ama ben... Oldu, ben bunu başaracağım. Sağ olun.
Aramışsın görmemişim bebeğim. He. Kim? Gülistan. Bana terapiye gelecek ne zaman? <laughs> Ne? Nasıl şu an yürüyor? Giremez ki içeri. E, nasıl anahtar söyledin ya? Ya el alemin karısı niye benim ofisimi açıp anahtarla giriyor? Of. Ay. Ay benim. Ay. Kapatıyorum, gidiyorum.
Evet sevgili seyirciler, İstiklal yüz metre koşusuna artık saniyeler kaldı. Bu koşu amatörlere de açık olsa da Avrupa ikincisi Ekvatorlu bir sporcu ve dünya dördüncüsü Zimbabveli bir koşucu da var. Sağlam bir kadro gerçekten, bir rekor bile çıkabilir buradan.
Hadi lan açın. Of.
Koşu başlarken son saniyede bir sporcu daha katıldı. Çıplak ayaklı bir bayan sporcu. İlginç bir sürpriz.
on iki nokta yirmi beş saniye gerçekten harika. Avrupa rekoruna yakın bir derece bu. Evet, ismini alamadık çıplak ayaklı sporcunun ama belki de yepyeni bir Elvan Abeylegesse yetişiyor. Kim bilir, durup telefonuna bakmasaydı belki de bir Avrupa rekoruydu bu.
Selahattin.
Ha.
Selahattin uyan istersen artık çünkü ben uyandım.
Kim bu ya? Bacım. Bacım sen kimsin? Neredeyim ben? Kim getirdi beni buraya ya?
Yok, sal artık. Selahattin buraya kadar. Finish çizgisine geldin Selahattin, ipi göğüsledin.
Çok ayıp oldu ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.